달콤한 초콜릿 아이스크림처럼 녹아버리는 지금 내 기분 so lovely. 깜깜한 우주 속 가장 반짝이는 저 별 저 별 그 옆에 큰 네 별 거긴 no fancy you. 아무나 원하지 않아. Hey, I love you. 그래 no fancy you. 꿈처럼 행복해도 돼. 'Cause I need you.
Sokarım korku filmine ama ha. Makyajımı bozdu kız. Şu halime bak. Maymuna döndüm be. Aa! Hay kulyas gibi başına taş düşsün senin. Öldürün şu üç harfliyi kız. Öldürün, gebertin bu üç harfliyi. Manyaklar. Tipim, tipim kaydı vallahi, bir tipim kaydı. Üç harfli filan dinlemem, ağız burun dalarım. Yemin ediyorum dalarım ben buna ya. Çok pis döverim. Üç harflileri de dövebiliyorum ben yani. Onları da böyle diye böyle vurabilirim ağzının ortasına. İnsan korku filminden niye korkar? Hepsi film. Anneni seveyim, iyi mi? Hiç korkunç değil ki, değil mi? O sahne geçti mi? Aa! Ay, o ne be? Nasıl bir surat o? Ay! Ay bağırma, bırak öldürsün seni de film bitsin bir an önce. Öldürsünler şunları. Anam gitme oraya. Git. Ay geri zekalı bu kız geri. Bunu öldürün kız. Vallahi öldürün. Bu, bu salaklıkla yaşamasın bu. Kusura bakmasın ama. Ama korku filminde oynuyorsun değil mi? Bir akıl olsun azıcık önce sende. Hayır, komedi filminde oynasan git. Amerikan korku filmlerinde salak olan önce ölür. Bizde sona kalıyorlar. Lanetin bedeli. Zaten o lanet beni bulur. Başkasını bulmaz zaten. Hep beni bulursun zaten. Allah da belamı versin benim ya. Yeter artık ya. Aa aşkım bak, filmde de lanetli bir gelin var. Sevgilisi ona evlenme teklif etmeyince onu öldürüyor. Abi o ne ya? Renault kullanmışlar ya. Ben çeksem filmi B M W, Mercedes falan kullanırım, öyle bir. Bir hoh der misin? Ağzın kokuyor be. Aç, aç, açsın. Çok affedersin de çok fakirsin sen, çok belli. Öteye git azıcık. Az öteye git. Şunlara bak ya. Korku filmi ayağına kıza ahtapot gibi yapışmış. Hayır, sanata da saygısı yok bunun. Terbiyesiz, kültürsüz, şerefsiz. Sıra sizde hanımefendi, ben oradan geldim. Bakın adaletli bir insanım ben, adaletsiz. Çakarım ağzının ortasına, geç lan şuraya. Alo anne. O kasiyer çocuk bugün gelmemiş. Çalışmıyor, izin günüymüş baba. Bana ne, izin yapmasa bana ne. Alo aşkım. E, pet alamadım ben. Ha, utandım utandım. Bal tamam, fındık, ceviz, badem aldık. Aa ben iki bin lira ödedim. Bayağı bir tutmuş, neler aldıysam artık. Bayağı da zenginim ya. Oh be, bütün marketi aldım artık ben. Ay götüm şifremi girerken başını çeviriyor. Sanki hacker bana. Bu insanlara yardım edeceğim diye kendim alışveriş yapamıyorum ya. Tamam teyzeciğim geliyorum, eve taşıyacağım poşetlerini. Dur, belin ağrıyacak senin. Dur, kaldırma onları. Dur. Evet. Müziği kapatmaz mısınız acaba? Hocam madem böyle bir niyetiniz var, sınav kağıtlarının yanında vazelin de hediye edin. Böyle götümüze girmiyor.
Efendim hocam? Yok çözmeyeceğim. Hiç havamda değilim yani. Şu an hiç moralimi bozacak durumum yok hocam. Oğlum ben Atatürk'ün ilkelerini sordum. Sen Atatürk'ü çekemeyenleri yazmışsın. Evet hocam, daha neler neler söylemişler arkasından da ben onu yazmadım daha. Üçüncü sorunun cevabını söyle. Hocam Merve kopya çekiyor. Söyleseydin bana ne? Hocam ben söylesem siz yazsanız olur mu? Ama çok üşeniyorum ben. Sevgili öğrenci arkadaşlar, dördüncü soruyu çözdüm. Hocam bir duyurum var. Arkadaşlar ikinci soru yanlış. Üçüncü soruda eksik bilgi var. T eşittir on dört virgül iki. Onu ekle. Beşinci soruda molü vermemiş. Evet sıfır virgül yirmi beş mol.